Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Hoca. Yine emek kokan bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar, Orta Öğretim KPSS ve EKPSS için 10 tane inkılap tarihinden çok güzel soru hazırladım. Şimdi birinci sorumuza bakacak olursak diyor ki İngiltere 1. Dünya Savaşı sırasında Irak cephesini açmakla yukarıdakilerden hangilerine ulaşmayı hedeflemiştir? Orta Doğu'daki petrollere hakim olmak. Şimdi arkadaşlar Irak Orta Doğu'da mı? Evet. O zaman Irak'ta petrol var mı? Var. Irak'a sahip olursa Orta Doğu'daki bir petrolün bir kısmına sahip olur mu? Olur. Bu da olur arkadaşlar. Kara üzerinden Rusya'ya yardım götürmek. Şimdi arkadaşlar Çanakkale'den Rusya'ya yardım gönderemedi. Ondan sonra karayı ne yaptı? Denemeye başladı. Bu da var arkadaşlar. Diyeceğiz ki savaşın süresini uzatmak. Hayır, savaşın süresini uzatmak yoktur. İngiltere bir an önce savaşı bitirmek için Rusya'yı yanına tekrardan, daha doğrusu sağlam bir şekilde çekebilmek için bunu yapmıştır. Çünkü İngiltere şunu görüyor. Rusya'da devrim olacak. Eğer Rusya'ya yardım gitmese Rusya'da Bolşevik devrimi olacak. Bolşevik de ne olacaktır arkadaşlar? İngilizlere karşı olacaktır. Ve bundan dolayı cevabımız 1 ve 2 oluyor. Diğer bir soruya bakacak olursak diyor ki Kurtuluş Savaşı sırasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne en fazla aşağıdaki devletten hangisi yardım etmiştir? Arkadaşlar şimdi dikkat ettiyseniz bu 4 devlet de nerededir? İtilaf bloğundadır. Bir zamanlar Rusya da itilaf bloğundadır. Az önce anlattığımız devrim oldu ve ne oldu? Sovyet Rusya savaştan çekildi. Savaştan çekildikten sonra da İngiltere'de fazla güvenemedi. Dedi ki la dedi bunlar dedi kalktılar bizimle gizli anlaşmalar yaptılar. Ben bunlara fazla güvenmiyorum. Sarı Kitap adı altında da gizli anlaşmalarda ne yaptılar? Yayınladılar ve yeni bir devlet, yeni bir rejim Kurtuluş Savaşı'nda Türkiye'de çok yardım ettiler arkadaşlar. Niye? Kendi politikasını, kendi ideolojisini Türkiye'ye kabul ettirmek için, Türkiye'yi de hani komünist bir devlet yaptırmak için mücadele etmiştir arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olur. Diğer bir soruya baktığımda diyor ki Fevzi Çakmak aşağıdaki savaşların hangisinin ardından Mustafa Kemal'in tasfiyeleri üzerine Mareşal rütbesi verilmiştir? Arkadaşlar Mustafa Kemal Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra Mareşal rütbesini alırken Fevzi Çakmak ise Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nden sonra almıştır. Diğer bir soruya gelecek olursak diyor ki aşağıdakilerden hangisi saltanatın kaldırılmasından sonra gerçekleşmiştir? Saltanat 1 Kasım 1922 yılında ne oldu? Gerçekleşti. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Şimdi saltanat Kurtuluş Savaşı yaşandı mı? Bu birinci ünlü, ikinci ünlü, Kütahya, Eskişehir, Sakarya ve Büyük Taarruz. Ondan sonra Mudanya Anlaşması gerçekleştirdi. Mudanya Ateşkes Anlaşması. Oradan biz 1 Kasım 1922 yılında ne yaptık? Saltanatı kaldırdık. Niye? İşte Lozan'a gideceğiz çünkü. Lozan'da 1923 yılında ikili gidermek için ne yaptık arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak saltanatı kaldırdılar. Şimdi sorulara baktığımda diyor ki Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin kazanılması saltanatın kaldırılmasından öncedir. Mudanya Ateşkes Anlaşması bak o da öncedir.
Lozan Barış Anlaşması'nın imzalanması sonradır. Doğu cephesinin tamamen kapanması Sakarya Meydan Muharebesi'nde Kars Anlaşması'yla tamamen kapatılmıştır. Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisinin TBMM tarafından verilmesi Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra gerçekleşmiştir arkadaşlar. C seçeneğimiz bizim doğru cevabımız oluyor. Diğer bir soruya baktığımda diyor ki yukarıdakilerden hangileri halkçılık ilkesinin özellikleri arasında yer alır? Şimdi arkadaşlar halkçılık nedir? Bir defa benim onu bilmem lazım. Burada halka hizmettir. Tamam mı? Halkın ihtiyaçlarını ön plana çıkarmaktır. Halkın iradesini yönetime yansıtmaktır. Şimdi baktığımızda ne diyor? Halk yönetimi yani siyasal demokrasi. Vardır halk iradesi. Diyeceksin ki hocam hem cumhuriyetçiliktir hem halkçılıktır. Zaten cumhuriyetçilik ve milliyetçiliğin doğal sonucu nedir? Halkçılıktır. Bunu ne yaparız? Alırız. Kanun önünde herkesin eşit olması. Diyor ki bak burada A kişisi B kişisinden eşit. İkisi de eşit olsun. Kimse kimseye üstünlük taslamasın. Sınıf mücadelesinin reddi ve toplumun dayanışma içinde gelişmesi. Bu da var, bu da var arkadaşlar. Cevabımız 1, 2 ve 3 olur. Diğer bir soruya baktığımda diyor ki Atatürk akıl ve mantığın halledemeyeceği mesele yoktur sözüyle aşağıdaki ilkelerin hangisinin önemini vurgulamıştır? Arkadaşlar şimdi laiklik sadece din ve devlet işlerinin birbirinden ayırt edilmesi değildir. Aynı zamanda akıl, mantık, bilime ne yapmaktır? İnanmaktır ve akıl, mantık, bilim doğrultusunda çalışmaktır. Ve bunun cevabı da nedir arkadaşlar? Laiklik olacaktır. Diğer bir soruya baktığımızda bunu bilerek ve isteyerek seçtim. Çünkü bazı arkadaşlarımız Türk Dil Kurumu'nun başkanıyla Türk Tarih Kurumu'nun başkanı karıştırıyor. Burada bize neyi sormuş? Türk Dil Kurumu'nun başkanını sormuş. Şimdi arkadaşlar size ince bir ayrıntı vereceğim. Yani oradan yakalayabilirsiniz. Semih Rıfat Horozcu ile Tevfik Bıyıklıoğlu'nu bizim arkadaşlarımız karıştırıyor. Şimdi horozcu diyeceksin ki bak horoz ne yapar? Öter. Peki ötmesinde ona yardımcı olan nedir? Nefes ve nedir? Dildir değil mi? Denizli horozunu hatırla. Arkadaşlar işte burada horozdan dile, dilden de Semih Rıfat Horozcu'ya gitmen lazım. Orada da Türk Dil Kurumu'na, Dil Kurumu'na gitmen lazım. Peki hocam Tevfik Bıyıklıoğlu, bak bıyık kimde vardı? Böyle pala bıyık falan kimler bırakırdı? Eskiler bırakırdı değil mi? O zaman bu eskiler dediği için tarihi hatırlaman lazım. Bu da Türk Tarih Kurumu olacaktır. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Ben de karıştırıyordum zamanında arkadaşlar. Bu şekilde ayrıma gittim. Diğer bir soruya bakacak olursak diyor ki yukarıdaki okulların kuruluş sırası aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi baktığımızda Ankara Dil, Tarih ve Coğrafya Fakültesi'nin kurulması 1935. Millet Mekteplerinin açılması, halka okuma yazma Öğretmek için açılmıştı. Okuma yazma hangi harflerle? Latin harfleriyle. Latin harfleri ne zaman geldi? 1928. Hemen akabininde millet mektepleri açıldı. Darülfünun neye dönüştü? 1933 yılında İstanbul Üniversitesi'ne dönüştü. Cevabımız ne oluyor? Diyeceğiz ki 2, 1, 3. Bak 2, 2, 1, 3 mü? Hayır. 2, 3, 1 oluyor. 2, 3, 1 arkadaşlar. B seçeneği doğru cevaptır. Şimdi diğer sorumuza baktığımda diyor ki Mustafa Kemal'in bu olay bir din meselesi değil, dil meselesidir şeklinde belirttiği olay aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şimdi 1932 yılında Fatih Camisi'nde ilk ne oldu? Türkçe ezan okundu. Daha sonra bu işte ne zaman? Diyeceksin ki Bursa'da da 1933 yılında ezan okundu. Türkçe ezan okundu. Ne oldu arkadaşlar? Bursa halkı ayaklanmaya başladı. Ayaklanmaya başlayınca ne oldu? Mustafa Kemal dedi ki bak bu bir dil meselesi değil. Daha doğrusu din meselesi değil, bu bir dil meselesidir diyerek Bursa olayı yaşanmıştır arkadaşlar. Ve Adnan Menderes döneminde ezan tekrardan Arapçaya dönmüştür. Burada Razgirt olayını da bilmemiz lazım. Arkadaşlar hatırlayın, bu Razgirt olayında neyi bileceksin? Bulgaristan'da Türk mezarlarının tahrip edildiğini bileceksin ve Türkler de Türkiye'deki Bulgar mezarlarına siyah ne bıraktılar? Siyah çelenk bıraktılar. Bozkurt Lotus olayı diyeceksin ki hocam Bozkurt gemisiyle Lotus gemisinin çarpışmasıdır. Burada işte Türk gemisi, Fransız gemisi, Mahmut Esat Bozkurt'u hatırla. Vagon Litis olayı diyeceksin ki İstanbul'da bir vagon şirketinde bir kişinin Türkçe konuşmasından sonra işten atılmıştır ve özellikle gençlik ayaklanmıştır arkadaşlar. Bu da milli duyguları ne yapmıştır? Pekiştirmiştir. Menemen olayı 1930 yılında İzmir'in Menemen ilçesinde Kubilay'ın, Asteğmen Kubilay'ın şehit edilmesinden sonra gerçekleşmiştir arkadaşlar. Daha doğrusu o esnada gerçekleşmiştir. Ve burada arkadaşlar rejime karşı da bir ayaklanmadır diyeceğiz. Bursa olayını da unutmayacağız. Diğer bir soruya bakacak olursak diyor ki İngiltere Musul üzerindeki etkinliğini arttırmak amacıyla ayaklanmalarından hangilerinde etkin rol oynamıştır? Arkadaşlar şimdi burada öncelikle İngiltere Musul meselesini ne zaman çözdü bunu bilmen lazım. Bakın 1923'te biz Musul meselesini çözümleyemedik. Lozan'da çözülemeyen tek sorundu. Ondan sonra 1924 yılında işte Fethi Okyar Başkanlığı'nda bir Haliç Konferansı düzenlendi. Burada da bir sonuç alınamadı. Burada da alınamadı. Daha sonra 1926 Tevfik Rüştü Aras'ın katılımıyla ne oldu arkadaşlar? Ankara Anlaşması imzalanarak Musul sorunu çözüldü. Yani Irak'a bırakıldı. Zaten Irak'ta kimdi? İngiltere'ye bırakılmıştı arkadaşlar. Şimdi Nasturi isyanı 1924. İngiltere Güneydoğu'da oluşan bu ayaklanmaya destek vermiştir. Ne için? Musul için destek vermiştir. Şeyh Said isyanı 1925 yılında yine Güneydoğu'da gerçekleşen ayaklanmaya İngiltere tekrardan ne yapmıştır? Destek vermiştir. Ama Menemen olayı 1930 yılından gerçekleşmiştir. Bak ne olmuştur? Zaten Musul meselesi Menemen olayına kadar Çözümlenmiştir arkadaşlar. Bunu bilmemiz lazım. Cevabımız 1 ve 2 oluyor. Arkadaşlar inşallah işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Tarihle kalın.